Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar YouTube videolarımızda en komik anlarımızı sizlerle paylaşacağız. Tabii ki montajını Salim yaptı. Salimciğim çok komik anlarımı sizlerle paylaştı arkadaşlar. Sizler şimdi izleyeceksiniz. Sığmadı, sığmadığı için de eğer çok beğenirseniz bunun ikincisini de çekeceğiz arkadaşlar.
bir milyon özel komik montaj.
Biliyorsunuz videolarımızda siz her zaman yazıyorsunuz işte şurası çok komik, burası çok komik diye. Biz de onları birleştirdik ve sizlere sunduk arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz? O zaman size iyi seyirler.
İyi seyirler.
Salim, kalk hadi.
Hayır. Üç oldu.
Ben nereden bileyim senin düştüğünü?
Ama bazıları kendini akıllı zannediyor. İstemem var. Onar tane kuzeyle penaltı atacağız. Kalecimiz Himmet burada.
Bizim arkadaşımız.
Aynen. Şimdi on tane penaltı çekeceğiz. Kalecimiz Himmet şurada. Bizim arkadaş. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ne yaptın? Bana ne yapıyorsun?
Sen de hak ettin artık.
Ya abla ben çok çirkinim değil mi?
Hayır, çok güzel. Maşallah sana. Gözlerin çok güzel mesela.
YouTube videosu çekiyoruz.
Ya.
Ben sayacağım üç.
Bu odayı Ali abiniz Ultra Aslan olarak dizayn etti.
Uy.
Çünkü kendisi koyu bir Galatasaraylıdır arkadaşlar.
Anne, ultrason.
Söyle.
Kararır gece gözlerim aman döndüm o yolları yana yana.
Sesli.
Paranın biri bin para aman geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman döndüm o yolları yana yana. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Burada kalecimiz Ömer var. Burada da taraftar Ümmet var. Lan oğlum! Lan oğlum!
Bay Doktor. <laughs> Ee, bakım oluyor.
Bu ne lan, pembe bu?
Kral benim.
Ya anne uyut uyut. Uyutmuyorum sabahtan beri.
Bana bağırdı. Bana bağırdı.
Ya ver uyut. Ya uyumuyorum uyumuyorum.
Bana bağırdı. Ye, ye
Yedi.
Ye dedi.
dedi.
Ye istersen mi dedi, ye mi dedi?
Ye dedi.
Niye istersen
Ye dedi.
Ye istersen.
Elini çek.
Hain evlat.
Hayır zalim. Taş, taş, kağıt, makas.
Ay.
Aa! Aa! Ben kazandım. <laughs> Tamam ben kazandım.
Babacığım merhabalar, bak sıkıyorum.
Sık sık.
Al.
İyi misin?
Al al iç.
İyi misin?
Düşünsenize aldıklarımızı söylemiyorum. Ben sana şunu almadım mı? Ben sana bunu almadım mı?
Ne oluyor oğlum?
Hii. Yaz çok dikkat et tamam mı yengem, ama düşersin bak yoksa. Ya bir...
Yok yok bir şey yok.
Hadi yap.
Düşünsene civciv çıkıyormuş içinden.
Sesine gitti. Perdeye gitti.
Evet. Öyle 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 ne?
Lap lap.
Kinamı kazanda diganna. Limon aslan irana. Enteramano.
Lap. yüz dört yüz lira. Allah'ım dört yüz lira. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Güzel değil mi?
Tünel var, yemin ederim sola doğru kaydı. Anam! Anam! Yarasa var.
Allah! Allah!
Yemin ederim yarasa.
Allah!
Allah.
Allah! Allah! Yarasa var.
Yendi! Oh, işte bu!
Hayır!
İşte bu!
Hayır ya! Hayır ya! Doğru, doğru, doğru. Olamaz ya.
Bir yedi yüz kilo patates çuvalı.
Arkadaşlar Salim.
Ben ne dedim? Ben azimli ve güçlü kardeşim.
Salim.
Benim. Herkes bile bilecek.
Aa, ben o kadar sıkıştı.
Bilecek iki bin lira benim.
Arkadaş Salim kombinini giydi. Salim gel buraya.
Gelebilirsin çocuğum benim.
Hiç açma. O tarafa geçebilir mi Zeynep ablası? Spreyi de versen bana. Hiç açma gözünü, bana doğru dön. İyice dön. Biraz yatırabilir miyiz Zeynep ablası Kuzey'i? Göremiyorum burada.
Bir, iki, üç. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Selamünaleyküm abi. Dönüyorum şimdi. Belki toplar.
Ali. Ali. Ay! Ay! Ali!
Baba.
Ali!
Baba.
Tamam yeter. Bak bak.
Aç hayır.
Korkak sen de mi korktun?
Aa, dur burayı açmaya çalıştım. Kuzey yok. Aa! Arkadaşlar Salim'i böyle yıkamamı istiyorsanız eğer.
Haydi penaltı.
Aa. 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 Abimin ilk attığı şut çok zordu. Böyle direğe gitti. Hatta ben onu kurtarırım zannettim ama kurtaramadım. Yani onu terste gelen Muslera falan olsa hiç kurtaramazdım. Çünkü sağ köşeden direkten yedi. Değil mi?
Zaten kazanan bendim.
Taşıyor. Kon ay Allah'ım çıldıracağım, konuşabilirler. Çık elini, çık elini. Ben seni arayacağım, açtı. Aradığım an açacaksın sen. Tamam mı? Aradığım an açacağım.
Ölmeyeceğim Meral'im, yaşayacağım. Meral baksana bir yüzüme. Ya yüzüme bak ya. Bir sakin ol. Ya oğlum dur.
Salim elendi.
Ya Hayır ya. Hayır hayır.
Salim elendi.
Hayır. Böyle yaparsın ya.
Elendi.
Ha, bana böyle yaparsın ha.
Elendi. Videoda elendi.
Telefonu al. Kimle konuşuyorsun?
Nimet, Salim'i yaktım, videodaydık yengeciğim.
Al konuş al. Annem değil.
altı saat arabada kalınca bizim haller.
Action arıyoruz ya resmen.
Dara, hadi
Şarkı söyleyelim. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmiş güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Oy. Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, yolla, yolla kaderim yolla, aşırı bana.
Ankaralıyız.
Bak Ankaralısını soğan dayanır mısın?
Evet kardeşim.
Arkadaşlar bir balina atladı şu an.
Ya ne diyeceğim?
Kapı açılıyor. Asansör yukarı yönde gidecektir.
Geri. Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Alo. Alo Urfa döner kebap mı? Bana bir buçuk İskender, yanına künefe, yanına da tatlı, şerbeti bol olsun he. <laughs> Kola kola. Anam cezeni bırak, yemek getirsin.
Keselim.
Burada inşaatın parkı var ya, orada basket oynuyor ya. Biz de oynayalım.
İyi ağzına saçı girdi. İyi kıllı yumurta.
Bir şey değil.
Hayır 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 hayır.
Üçe elendin.
Kazandım.
Şive. Ama olmaz bu yani.
Teyzeciğim.
Teyzeciğim mi?
Nefesin yetersin.
Yemin ederim inerim karşıda. Allah lütfen yardım et yarabbim.
Dua oku dua.
Anne sus Allah aşkına bak, yemin ederim korkuyor.
Dua oku.
Sen korkmuyorsun, otur ya otur.
Aa. Aa, ne oldu?
Arkadaşlar ben bir köylüyüm ve vampiri yiyeceğim, bulacağım. İzleyin ve görün.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Kaybetmek istemezdim.
Ben de çok üzüldüm.
Ama gidiyorum.
Abi çıkmayın da.
Hadi gidelim.
Ben burada biraz hava alayım ya. Şimdi şarkı
Arkadaşlar kaybettik. Yengem kazandı. Yenge osurayım mı?
Aa! Mavi işim. Kır çiçeğim. Gidiyor çadır. Aa!
Salim ne yapıyor?
Çadır gidiyor.
Lan!
Saçlara bak şunun ya. Ya. Ne diyorlardı şimdi bir aklıma erkek ya. O o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Kamera Ey ey.
Biz size geldik bitlendik.
Bro bro.
Hamama gittik temizlendik.
Dik dik.
Dik dik dik.
Şu an geri geri dağa tırmanıyoruz. Meral ablamız eşlik ediyor.
Aa. Bak şu şu bak geldi.
Sadu.
Ağzını aç.
Salim, Kuzey, Kuzey senden bir bak bura.
bir seksen beş boyunda yaptık.
Evet, senin boyun bir seksen beş değil mi?
Evet, İzzet'in de bir seksen beş.
Baba senden uzun ama.
Bir gelin bakalım, yan yana gelin, bir seksen beş boyunda.
İzzet'le aynı.
Şimdi artık gözlerini falan yapalım mı?
Ya.
Çalışın arkadaşlar.
Hadi hadi. İt it it.
Hello. Rakipler kolay, ben zorum. Gördünüz arkadaşlar, son gücümü bile kullanmadım. Mahalleden mi topladınız, nereden topladınız? Oyuncular vasat, takım kötü, satın gitsin. Basketbolda altın kural. LeBron James olun. Basketbol videosunu atamamıştım ama burada atacağım. LeBron James.
Zeytinyağı kazandım.
Zeytinyağı.
Kaç kilo? iPhone on üç Pro Max.
Arkadaşlar var ya, bizim adımız ne? Yanık. Bizim soyadımız Yanık ya. Biz her şeyi yaparız.
No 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 no.
Yanık soyadlı.
E oldu. Bak e Osman'ım nereye gidersen? E ben kurt adamım biliyor muydun?
Salim bir şey diyeceğim. O adam ne diyordu kurtu görünce?
Atak tak atak tak.
Hadi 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 deriz. Ne diyeceğiz?
Atak.
Ne?
Kurt adam, şimdi kurt olayım mı?
Hadi ol bakayım. Evet. Bismillah.
Hadi git ileriye git. Fazla. Kurbağa oldu.
Üçüm ben.
Ha ben. Aa! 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 Sağlıklı. Boyunuz uzar.
Emziği tak.
Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye pırpır ederken canlandı.
Ellerim bomboş kaldı. Aman.
Kim o? Kim o?
Komşu geldi.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu kovduğumuz Salim geldi bence.
Bence de.
Kim o?
Nedenle güreşen benim.
Büyüyünce ne olmak istiyordu biliyor musun? Örümcek adam. <laughs>
Benden olsun o bence. Örümcek adam kötü.
Zaten sonradan örümcek adam olamayacağını anlayınca dedi ki benten olacağım dedi. <laughs>
Biz teker teker şut çekecek.
Hayır öyle bir şey yok.
Al şunu şunu.
Hayır tek ben. Kuzey çekil. Kuzey gel sen buraya Kuzey.
Hadi.
Gol değil, saymam.
Sevim diye atıyorum.
Yalan söyleme.
Eski Kuzey yok sahalarda. Bu formanın hakkını verecek.
Yürü git de. Neydi? P U B G'nin sözü neydi?
Papçik papçik vındır kakçik.
Pişi.
Gel buraya bakayım.
Yürü bakayım.
Hayır.
Görüşürüz.
Dünyanın en uzun kedisin, kedinin kuyruğu kaç metredir? Kedi kuyruğu.
Oo abi kolay ya.
Kedi. Aa! Aa! Tekrardan Salim'e aynı soruyu soruyoruz.
Arkadaşlar izlediniz ve en komik anları izlediniz, gördünüz arkadaşlar. O saniyeleri bize yazın. Hangi anlar komikti onları yazın. Dediğim gibi eğer çok beğendiyseniz bunun ikincisini de çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Daha doğrusu hazırlayacağız size.
Salim Yanık hazırlıyor.
<laughs> Salim Yanık hazırlayacak. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.